Çocuklar <laughs> merhaba. Matematiğin artık son konusuna geldik. E, bu konuyla beraber hem kitabımızı bitirmiş olacağız hem de ikinci sınıf matematik konularının tamamını bitirmiş olacağız. O yüzden çok mutluyum. E, bundan sonrası da artık hep tekrar e, genel problem çözme, genel deneme e, böyle devam edecek. E, şimdi son konumuzun adı tartma. En son uzunluk ölçüleriyle ilgili problemlerimizi de çözmüştük. Zaten hepsi aslında birbirinden yani problem çözme mantığını anlayan anladıysanız artık bundan sonraki konularla ilgili tüm problemleri çözebilirsiniz. Tartma konusuna şöyle bir göz atacağız. E, ve matematik konumuzu bu senekini bitireceğiz. Seneye yepyeni konularla yine beraber olacağız. İnşallah yüz yüze bir eğitim yapacağımız yıl olur. Hemen başlayalım. Ekranı zaten sizinle paylaştım tartmaya başlıyoruz. Manava elma almaya gittiğimizde, bakkala un almaya gittiğimizde bu nesnelerin neyle ölçüldüğüne dikkat ettiniz mi? Şimdi aldığımız maddelerin miktarını nasıl belirlediğimizi, ne kadar aldığımızı, neyle ölçüm yaptığımızı öğreneceğiz. Emel teyze marketten bulgur ve pirinç almış. Terazinin Okula döndüğümüzde bu terazinin benzerini ve ağırlıklarını beraber tartarak yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ama şimdilik bu görsellerle ve bu videoyla idare etmek zorundayız uzaktan eğitim sürecinde. Ağırlık ölçme biriminin kilogram olduğunu unutmayın. Uzunluk ölçme birimi neydi? Metreydi. Bunu da hatırlatmış olayım. Kilogram olduğunu unutmayın. Bir kilogramın yarısı da 500 gramdır çocuklar. Bakın bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bununla ilgili notları alacağız. 1 kilogramın yarısı 500 gramdır çocuklar. Unutmayın. Problemlerde sıkça karşılaşacağız çünkü. Yanına gidip al. Ve 1 kilogram 1000 gram demektir. Unutmayın. Nasıl 1 metre 100 santimetre demekti? 1 kilogram da Bin gram demek. Unutmayın bunu da artı bilgi olarak vermiş olayım. Miktara karar vermiş. Emel teyze bir kilogram pirinç, iki kilogram bulgur almaya karar vermiş. Tartıyla tartıyor gördünüz değil mi? Patates, Eşit kolu pirinç, bulgur, domates gibi ürünleri almak için ölçüm yapmamız gerekir. Tabii. Ölçümü teraziyle yaparız. Ürünleri terazide tartar ve tartım sonucunu buluruz. Tartım yaparken terazinin bir tarafına nesneleri, diğer tarafına kilogramı koyarız. Terazide denge sağlandığında nesneyi kilogramla ölçmüş oluruz. Bu şu demek çocuklar, terazinin iki kefesi var ya, şimdi bir yere bir şey koydunuz, ee, bir nesne, ölçmek istediğiniz nesne, mesela şu masu koyayım, koydunuz, buraya da kilo koydunuz. Bunun dengede olması lazım. Bu böyle olursa buradaki kiloyu arttırmanız lazım ki dengeye gelsin. Sonra buradaki kilonun kaç olduğuna bakarsınız. Böylece bu nesnenin kaç kilo olduğunu anlamış olursunuz. Buradaki kastı o aslında. Terazide dengenin sağlanması, eşit hizaya gelmeleri lazım. Eşit kolu terazi diyoruz buna. Başka böyle ağırlık ölçen araçlar da var. E, baskül gibi, e, dijital teraziler var. E, dijital tartılar var. Terazideki ürünlerin kaç kilogram olduğunu inceleyelim. İnceleyelim. Domateslerin kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basınız. Siz de ekran görebiliyor musunuz? Terazideki ürün. Portakalların kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basınız. Bakalım portakallar gördüğünüz gibi terazi tam şu okun ortasına gelmiş ve dengede duruyor. Kaç kilogram olmuş? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 5 kilogram koyduğumuz zaman buraya portakallarla anca dengeye geldiği için bunun cevabını 5 olarak yazıyoruz. Portakallar 5 kilogram ağırlığındadır. Etin kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basın. Kaç kilogram? İki değil mi? Et iki kilogram ağırlığındadır. Nesnelerin terazi yardımıyla ölçülmesine tartma dediğimizi, tartmayı teraziyle yaptığımızı öğrendik. Evet. Artık tek başınıza etkinlik yapabilirsiniz. Evet. Sınıfta olsak bunu direkt uygulayacaktık beraber sizinle ama sonlarımı siz yaratlarımı işaretleyeyim. Kilogramla ölçülen ürünleri işaretleyiniz. Çocuklar sıvıları kilogramla ölçmeyiz. Litreyle ölçeriz. Bunu unutmayın. Sıvıları litreyle ölçeriz. O yüzden elmayı kilogramla, bu da un gibi bir şey değil, da kilogramla ölçeriz. Bunlar litre Kilogramla ölçemiz. ölçülmeyen ürünleri işaretleyiniz. Sıvıları kilogramla ölçemi. Litre ile Daha önce litreyi öğrenmiştik zaten. Terazideki makarna kaç kilogramdır? Kaç? Aferin. Terazideki un kaç kilogramdır? Sayın bakalım. Yedi. Aferin. Kutlayabilirsiniz, Kutlayabilirsiniz videoları. Artık problem çözmeye hazırsınız. Problem çözme basamaklarını takip ederek problemleri kolayca çözebilirsiniz. Biliyorsunuz bu basamakları daha önce çok Bir problemi almam. çözerken ilk yapmamız gereken problemi dikkatlice okumaktır. Çünkü okumadan problemi anlayabilmemiz mümkün değildir. Hayal edeceğiz. Problemin yapmayayım. her cümlesini iyice anlarsak bize nelerin verildiğini ve neyin istendiğini kolayca bulabiliriz. Verilenleri ve istenenleri belirledikten sonra işimiz daha da kolaylaşır. Problemi çözmek için plan yaparız ve yaptığımız planı uygulayıp çözüme ulaşırız. Son olarak sonucumuzun doğru olup olmadığını kontrol etmeyi de unutmamalıyız. Artık birlikte problem çözmeye başlayabiliriz. Nermin Hanım salça yapmak için pazardan 10 kilogram domates almış. Domateslerin 1 kilogramı 3 lira olduğuna göre Nermin Hanım salça yapmak için kaç liralık domates almıştır? Çocuklar, bunu çözebilirsin. 10 kilogram domates almış. 10 kilogram domateslerin bir kilosu 3 lira. Kaç tane 3 lira var elimde? 10 tane 3 lira. Hangi işlemi yapacaktım? 10 tane 3 lira çarpma işlemi yapacaktım. Düşünsenize. 10 kilo. Her biri 3, 3, 6, 9, 12 bu şekilde de bulabilirsiniz. Ama biz toplamanın kısa yolu çarpmayı tercih ediyoruz genelde, değil mi? Lütfen problemleri dikkatlice dinleyelim. Çarpma problemleri... İlk olarak problemi anlayalım. Soruların yanıtlarını işaretleyiniz. Nermin Hanım kaç kilogram domates almıştır? 10 kilogram aldığını biliyoruz. Bir kilogram domates. Üç lira olduğunu biliyoruz. Bir kilogram domatesin. Problemi gerçekten anlamışsın. <laughs> Şimdi problemi çözmek için plan yapalım ve planımızı uygulayalım. Siz zaten biliyorsunuz. Problemi çözmek için hangi işlemi yapacağımızı seçelim. Neydi? Hemen çarpma işlemimizi yapalım. Nermin Hanım salça yapmak için 10 kilogram domates almış evet. ve 10 toplam 30 lira ödemiştir. Boş bırakılan yerleri doldurarak problem kurunuz. Şimdi bir kilogram erik dört liradır. Ee, boş bırakılan yeri dolduracağız. Dokuz nokta nokta erik için kaç lira ödememiz gerekir? Buraya kilogram yazmam lazım. Neden? Kilo. Ne yazmam lazım acaba? 1 kilogram erik 4 liradır. 9 kilogram erik için kaç lira ödememiz gerekir yazmam lazım. Tam olarak yazmam lazım anladınız mı? Problem kurmayı şu an için geçiyorum çocuklar. Problemlerin yanıtlarını bulunuz. Evet bu bizim için çok önemli. Gonca'nın tartım sonucu 51 kilogramdır. Mehmet'in tartım sonucu ise 94 kilogramdır. İkisinin tartım sonuçları arasındaki fark kaçtır? Fark ne demekti? Çıkarma demekti. 94'ten 51'i çıkarmamız gerekiyor çocuklar. Şimdi kaç bulduğunuzu söyleyin bakalım. Ben de bu arada yapayım. Ben 43 buldum. <laughs> Bir manavda her bir kasada 9 kilogram üzüm vardır. Manavda 5 kasa üzüm olduğuna göre toplam kaç kilogram üzüm vardır? 5 kasa var. Her kasada 9 var. 9, 9, 9, 9, 9. Kaç tane 9'um oldu? 5 tane. 5 tane 9. 5 kere 9. 45 çocuk var. Zaten bunu yapıyoruz. Çarpma problemi aslında sadece 18 kilogram un 12 kilogram pirinç 4 kilogram bulgur almış. Ezgi marketten kaç kilogramlık alışveriş yapmıştır? Ne problemi aslında? Toplama problemi değil mi? 18 kilogram un almış. 12 kilogram pirinç almış. 4 kilogram bulgur almış. Toplamını soruyor bize. Hepsini toplayacaktınız. Topladınız mı? Ben de 34 buldum hepsini toplayarak. Ses elbette çözmek isteriz. Böylece problemleri de yapmış olacağız. Bundan sonrası size kalmış çocuklar. Yani toplama, çarpma, bölme ve çıkarma problemlerinin hepsinin e şifrelerini aslında beraber tüm yıl boyunca öğrendik. Ve e bunları tekrar edenler de daha rahatlıkla çözecektir. Düşünüyoruz, hayal ediyoruz, gerekirse çiziyoruz problemin bizden ne istediğini iyice anlamamız gerekir. 74 kilogram meyvenin önce 42 kilogramını sonra 23 kilogramını satan manavın satılacak kaç kilogram meyvesi kaldı? Bu ne işlemi çocuklar? Çıkarma işlemi değil mi? Yani en son kalanı soruyor. Demek ki sırayla yapıyoruz böyle işlemleri. Önce 74'ten 42'yi çıkartıyoruz. Sonra çıkan sonuçtan 23'ü çıkartıyoruz. Yapın bakalım şimdi. Ben de bir kenarda yapmış olayım sizinle beraber. Evet. Sonuçlar geliyor galiba. 9 değil mi? Çünkü bu bir çıkarma problemi çocuklar. 80 kilogram elmanın 53 kilogramı satıldı. Yani azaldı değil mi? Demek ki burada bir çıkarma problemi var. 4 kilogramı da çürüdü. Yani yine azalmaya devam etti. Kaç kilogram elma kaldı? Hangi problemi? Çıkarma problemi. 80 kilogramdan önce 53 çıkartacağız çocuklar ki çıkan sonuç 27 olur. Sonra da 4'ü çıkaracağız yaptınız mı? Durdurarak da çözebilirsiniz. 11 kilogram çileğin 8 kilogram ile reçel yaptık. Yani harcadık. azaldı değil mi? Geri kalanları da yemek için ayırdık. Ayırdığımız çilek kaç kilogramdır? 11'den 8'i çıkarmanız gerekir. Çıkartın bakalım. Evet, 3. Enes'in kütlesi 33 kilogramdır. Ağırlık birimi biliyorsunuz. Sinem'in kütlesi ise Enes'in kütlesinden 5 kilogram daha azdır. Sinem'in kütlesinin ne olduğunu bilmiyoruz yani ama 5 kilogram az olduğunu biliyoruz yani çıkartarak. Peki bize Sinem'in kütlelerini mi soruyor? Hayır. Buna göre Enes ve Sinem'in kütlelerini soruyor. Yani toplamını soruyor. Biz Enes'inkini zaten biliyoruz. 33 Sinemin kitlesini bulmamız lazım. 33'ten 5 çıkartın. 33, 32, 31, 30, 29, 28. Sineminki de 28'miş. Peki çocuklar. Enes'inki 33. Sineminki 28. İkisini toplayın bakalım. Ne çıkıyor? 61 bulanlar, doğru yapanlar. Bir sandık 15 kilogram elma almaktadır. Bir tane sandık. 8 kilogram elma konulan sandığın dolması için kaç kilogram daha elma eklenmelidir? Yani daha yer var. 15 kilogram alıyor sandık. 8'i dolmuş. 15'ten 8'i çıkartırsanız bulursunuz doğru cevap çocuklar. Doğru cevap 7 olacak. Yani 5. Aslında ben nasıl çözmeniz gerektiğini söylüyorum. Eğer videoyu durdurup durdurup çözerseniz, sonra da benim açıklamamı dinlerseniz çok daha iyi olacaktır sizin için. Pazardan 5 kilogram elma, 4 kilogram portakal, 6 kilo domates, 5 kilogram salatalık toplamını soruyor. Hadi toplayın bakalım. Kapınızdan toplayabilirsiniz bile bunları. 20 bulduğunuza eminim. 20 bulanlara kocaman yolu. Gamze 25 kilogram. Onur 32 kilogramdır. Onur Gamze'den kaç kilo fazladır? Çıkarma yaparak bulacaksınız tabii ki. Aradaki farkı soruyor çünkü. 32'den 25'i çıkartacaksınız çocuklar. Hadi yapın. Durdurup yapın. 7 bulanlar doğru yapanlar. Bir poşette 8 kilogram şeker vardır. Aynı büyüklükteki 5 poşet şekerin 32 kilogramı satıldı. Geriye kaç kilogram şeker kaldı? Şimdi ben bu 5 poşetteki e, toplam kiloyu bilmiyorum ama bir tanesinde 8 olduğunu biliyorum. 8, 8, 8, 8, 8. Kaç tane 8'im var? 5 tane. Toplamda kaç kilom var yani? 5 kere 8 40 kilom var. Ama 40 kilonun 32'si satılmış. Yani azaldı. 40'tan 32'yi çıkarmamız lazımdı. Çıkartın bakalım. Geriye 8 bulanlar doğru yapanlar. Aferin. Annemin pazar arabası en fazla 15 kilo yük taşıyabilmektedir. Buna göre annem hangi seçenekte verilenleri arabasıyla taşıyabilir? 15 kilo taşıyabiliyor en fazla. Unutmayın. O yüzden toplamam lazım hangisini taşıyıp taşımadığını öğrenebilmek için. 6 kilo soğan, 5 kilo karpuz, 4 kilo çilek toplayın. 6 ile 5 11 eder. 4 daha 15 eder. Bunu taşıyabilir. Ama diğerlerine de bakmalıyım. 8 ile 6'yı topladım. 14 etti. 4 de elma 18. Bunu taşıyamaz. Çünkü en fazla 15 kilo taşıyabiliyor. 7 ile 5'i topladım. 12 etti. 4 daha 16. Bunu da taşıyamaz çünkü en fazla 15 taşıyabiliyor. O zaman doğru cevabımız A. Pazardan 3 kilo elma, 2 kilo portakal ve 5 kilo soğan aldık. Aldıklarımız toplam kaç kilogramdır? Hmm. Hemen bakalım. Toplayacağız. Evet, sizi bekliyorum. 10 bulanlar, doğru yapanlar Çocuklar, tartma problemleri de dört işlem problemleri gibi aynı, sadece kilo ismi değişiyor. Ben şimdiden bilin diye bir kilonun yarısının 500 gram olduğunu söyledim, ama döndüğümüzde okula bunları teker teker size üzerine basa basa tekrar göstereceğim. Sınavı bitirelim. Başarıyla bitirdik. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bir sonraki videoda matematik videolarımız bitti, ama e, ders videolarımız devam edecek, Türkçe'den ve hayat bilgisinden e, devam edecek, problem çözmelerimiz matematikten devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın çocuklar.